Sandık Kokusu yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Filiz ve Hasan'ın barışmasına çok sevindim diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisinde mükemmel bir bölüm izledik. Hasan ve Filiz ayrılığı kısa sürdü. Hasan hemen atağa geçti ve durumu düzeltti. Yani bu ayrılık uzamadı. Gülnaz ise artık durulacak. Hatta Hasan onu hemen evlendirecek. Artık Filiz ve Hasan arasına kimse giremeyecek. Karsu ve Bora ise artık itiraflarla karşımızda olacaklar. Kısa süre içerisinde tekrardan ikili arasında bir yakınlaşma olacak. Aşk dolu sahneler bir süre daha karşımızda olacak. Hem Karsu, Bora hem de Filiz, Hasan aşkı karşımızda olacak. Fakat daha sonra hastane sahneleri karşımızda olacak. Hasan Bey rahatsızlanacak ve hemen hastaneye kaldırılacak. Filiz Hasan için çok endişelenecek. Fakat içiniz rahat olsun. Hasan'a hiçbir şey olmayacak. Hatta Hasan'ın rahatsızlanması Hasan ve Filiz aşkını daha da alevlendirecek ve çiftimiz birbirlerine sımsıkı sarılacaklar. Anlayacağınız Sandık Kokusu dizisinde heyecan tavan yapacak diyebiliriz. Sandık Kokusu dizisi yeni bölüm analizimiz şimdilik bu kadar.